İyi akşamlar arkadaşlar. Ben Medyum Hira. Bu akşam İkizler Burcu'nun Haziran 2020 hem astroloji yorumunu hem tarotlarla açılımımı yapacağım. En yakın zamanda canlı yayında da sizinle birlikte olacağım. Teker teker özel açımlarınızı da alacağım arkadaşlar. Evet, İkizler Burcu Haziran ayı içinde biraz böyle gerilmeler içinde olacaklar ama yeni bir ay var. Evet, bu yeni ayı girerken biraz kuruntulu bir 15 gün sizi bekliyor sevgili ikizler. Kafa karışıklığı, bir şeyleri değiştirmek isteğiniz, istediklerinizin olmaması gibi bir takım kafa bulanıklığınızın olacağını söyleyebilirim. Bir takım Neptün'le açılar alıyor olacaksınız. Ayın ilk yarısı ruhsal anlamda yok olmayacak. Ben hayal kuruyorum gibi gergin ve stresli olacağınızı, bunun geçici bir süre olduğunu, o yüzden takılmayın diyorum. Anda kalın diyorum. Pozitif olun, olun diyorum. Evet, ayın 15 günü stresli olacağınızı, kariyerle ilgili bazı gerilimler yaşayacağınızı, hani üstlerinizle ilgili sürtüşmeler, tartışmalar, tatsızlıklar gibi durumlara dikkat diyorum lütfen. Hani çok uğraştım ama olmuyor gibi böyle kendi kendinize hayal kırıklığı yaşıyormuş gibi bir ruh haline kapılacağınızı, ama biraz önce demiştim çok fazla takılmayın diye. Merkür Retrosu ayın ilk yarısından sonra başlayacak sevgili ikizler. Üzülmeyin, almanız gereken bir türlü alamadığınız, bir türlü sürüncemede kalan bir paranın size doğru bir gelişi var. Hani bir tık sizi bu durumun memnun edeceğini, bir tamamlama sağlayabileceğinizi, beklenmedik ödemelerinize dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Gökyüzü biraz beklemede kal diyor sevgili ikizler. Hayatınızı iyileştirmek için biraz beklemede kalıp sakince adım atmanızın tamamıyla size yararı olacağını söylüyor gökyüzü sevgili ikizler. Evet, şimdi tarot açılımımızı yapalım diyorum sevgili ikizler. Uzun zamandır bekliyorsunuz. Uzun zamandır bu aşkta denge bulamadığınızı, bir denge arayışı içinde olduğunuzu, hani şu an sıkıntılarınızın, soru işaretlerinizin olduğu için de vazgeçişte düşündüğünüzü ama ben onsuz yapamam da dediğiniz bir dönemdesiniz. Evet, ama ilişkinizin biraz zayıf olduğunu, Ve bu ilişkiyi dengede tutabilmek adına oldukça fedakarlık, oldukça sabır gösterdiğinizi de görebiliyorum ama çok da partnerinizi düşünüp kendinizi yiyip bitirdiğiniz bir Haziran ayı yaşayacağınızı üzülerek söylemek istiyorum sevgili ikizler. Hani bu aşkın sizi yorduğunu, artık yorulmak istemediğinizi, hani bu ilişkide bir atılıma geçmek istiyorsunuz ama partnerinizden görmek istediğiniz ilgiyi, alakayı göremediğiniz için geri adımda durduğunuz bir süreçtesiniz. Ama partnerinizin düşüncesi de bir adım atmak için zamana ihtiyacı olduğunu, bu zamanı da sizin beklemeniz gerektiğini kendince düşündüğünü söyleyebilirim. Hani artık bu ilişkide kararsızlık değil de netlik görmek istiyorsunuz sevgili ikizler. Netlik görememenin sancısı, netlik görememenin kaygısı içindesiniz ama ben partnerinizin size karşı duygularının olduğunu, ancak sevgili ikizler bir takım kendinle ilgili bu ilişkide bir çatışma yaşadığını, size karşı duyguları var ama zamanı değil, zamana yaymalıyız. Her ikimizi birbirimizi daha iyi tanımalıyız, daha iyi düşünmeliyiz dediği bir noktada. Sizse bir an önce artık denge istiyorsunuz, bir an önce huzur istiyorsunuz. Çünkü gerektiği kadar beklemişsiniz ve bu beklemek artık sizi yormuş. Ve hani ona karşı biraz güven eksikliğiniz de var ve bu güven eksikliğini artık ortadan kaldırmak, onunla dengeye doğru gitmek istiyorsunuz sevgili ikizler. Ben bunun birazcık daha zamana ihtiyacı olduğunu ama bir Temmuz 2020'de partnerinizden sürprizli adımlar alabileceğinizi de söyleyebilirim sevgili ikizler. Evet, artık dünya ve olaylarından uzaklaştığınız, duygusal anlamda da çaba harcamaktan yorulduğunuz bir dönemdesiniz. Yeni ortam ve durumlara da kapalısınız. Kabuğunuza çekilmiş durumdasınız. Fakat bu durum geçici bir süre olacak. Evet, şu anda tüm hayatınızı gözden geçirmeye çalışıyorsunuz. Kararlılığınız ve akıllıca adımlarınızla güzelliklere doğru ilerleyeceksiniz. Ama zaman içinde sevgili ikizler birazcık daha zamana ihtiyacınız var ve aşkta çok fazla yoruldunuz. Hakikaten bir geliyor bir gidiyor. Geliyor mu? Tam dengeyi bulacak mıyız? Ciddi mi düşünüyor? Tekrar mı gidecek gibi ikilemleri çok fazla düşündünüz ve çok fazla kararsız kaldınız. Artık denge istiyorsunuz ama denge için birazcık daha zamana ihtiyacınız var diyorum. Çünkü özellikle Temmuz ayı içinde partnerinizle sanki bir sosyal olacağınızı, sosyal adımlar atacağınızı, daha önce onda görmediğiniz Bir tık da olsa ilgiyi, alakayı daha fazla görebileceğinizi söyleyebilirim sevgili ikizler. Evet, ben partnerinizin de maddi anlamda sıkıntılı hissettim. Kariyer ve ailesiyle ilgili biraz karışık. Fakat aklından geçen fikirler, kararlılık, kararsızlıkların yerini denge alacak. Cesurluluğunu ortaya koyacak, olmasını istediği işle ilgili bir konuda da bir haberin, güzel bir haberin, olumlu bir haberin müjdesini de size verecek sevgili ikizler. Bir anda güzellikler yaşanacak diyebilirim. Her şeyin o güzel yüreğinizdeki gibi olmasını diliyorum sevgili ikizler. Güzel bir Haziran ayını yaşamanızı diliyorum. İlk 15 günü genel anlamda çok karışık ama sonuna doğru bir tık bir tık ileriye güzel küçük adımlar var diyorum. Hepinizi kocaman öpüyor. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.